Çok sinir bozucu lan. Üşüdünüz mü? Çok üşüdüyseniz sesi kısıyorum. Biraz ısınırsınız. Tamam. Abi yok böyle bir şey ya. Tamam, kıstım kıstım. Ben hoparlörümden de kısayım. Vallahi ben de hoparlörden kıstım. Yok böyle bir şey ya. O yüzden size çayınızı tazeleyin diye beş dakika ara veriyorum işte. Çay mı kahve mi ne yapıyorsanız. Tabii, yani sıcak bir şeyler lazım bu oyunda. Tamam tamam hadi tamam. <laughs> Kapat kapat herkes. Vallahi böyle oyun böyle, ben ne yapayım? Ben de ilk açtım lan ne oluyor dedim yani. Öyle. Hemen kaldığımız yeri yüklüyorum arkadaşlar. Evet, baraj çıkışında itibaren şey yapıyor, kaydediyor. Merak etmeyin, silahlarımız elimizde. Bakın hani şey yapıyordunuz ya. Aman kayıt oldu mu olmadı mı? Oluyor. Zaten kendi kayıt menüsü diye bir şey yok, görüyorsunuz. Çıkıyorsun sen, o kaydediyor. Şimdi son durumu söylüyorum. yüzde kırk dörde kadar çıktı sağlığımız. Kurt saldırısında yüzde yirmi ikiye düşmüştü. Çok kritikti. Yalnız zaman da geçiyor ama neyse neyse. Ee, biraz kendimize geldik. Artık eskisi kadar yorgun değiliz. Oyun alfada bu arada. O yüzden daha birçok özelliği gelecek. Az üşüyoruz. Birazdan donacağız. O ayrı. Açlığımızı dindirdik. Çok susamışız lan. O niye öyle olmuş ya? Bir dakika. Soda var. Yok, bana su lazım. Aa tabii. Burada kaydettiği için o hani karda su yapmıştık ya, onu tekrar yapacağız. Hadi gidelim. Su lazım. Mutlu oldum.
Whew, this pack is getting kinda heavy.
<laughs> Muharrem diyor. Lan burada kurt murt çıkmaz değil mi? Şimdi etimiz çok fazla. Onu tekrar göstereyim. O yüzden artık şeyle uğraşmayacağım. Görüyorsunuz bak. Pişmiş etlerimiz, her şeyimiz var. Hatta fazlamız var. Kilo ağırlığımız var. Bir dakika. Bu böyle olmaz. Bir dakika. Bir dakika bu. Yuh! New, new Sprint Roll. Canko Dota.
I don't feel so good.
Hoş geldin abicim aramıza tekrar. Ee, bu çok fazla ya. Bunları atayım ben. Nasıl atsam? Hepsini mi atıyorum? Bir tane mi atıyorum? Üçünü atıyorum.
Attığım halde mi böyle?
Surrounded by snow and nothing to drink.
Tamam tamam, susadın, anladık canım. Ee, bir tane daha atayım. otuz bir yirmi dokuz. otuz bir on dokuz mu? Çok da şey yapmadı. Bir dakika. Canberk hoş geldin abi tekrar aramıza. Canberk'i zaten aranızda Dota'dan dolayı tanıyanlar vardır. Tamam kızım dur ya. Dur, ben de biliyorum. Ya bir dakika, böyle olmadı. Bu Hunting Rifle Pri... Ya yok, ben böyle gidiyorum. Bana ne, ağır mağır gidiyorum ben ya. Boşuna da durmak istemiyorum. Atacak bir şeyim yok. Odun kesmen lazım. Atma, ateş ağırlarını iki tane var diye attım ya. E, çok ağırız, ne yapayım? Ah kıyafet. Kıyafet. Geri... Downless ne lan? At bunu. Giyinmediğim ne var? Basic yün şapka. Bir dakika, bunu giyinsem sıfır dokuz bonus veriyor. Tok kaç bonus veriyor? sıfır sekiz. Tamam, toku da düşür. Tamam. Şimdi ne oldu? Ekipman. İyi, biraz daha iyi. Biraz daha iyiyiz. Bak geriye bıraktım onları, gördünüz mü? Böyle nişan alıp böyle sıkacağız. Oyunun adı falan değişti. Onu moderatör arkadaşlarımız halletti, merak etmeyin. Yenilerseniz görürsünüz. Ama şu anda oyun adından daha büyük derdimiz var. Su içmem lazım. Bakın. Sağlığı toparladık. Güzel. Yani toparladık dediğim en azından yine ölürüz lan. Kurt çünkü altmış can götürmüştü. Ama olsun yani. Çok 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 kötü değiliz. Karnımız tok. Sırtımız pek. Suya ihtiyacımız var. Bir tur sağ, bir tur sol. <laughs> Acemi hırsız. Keşke öyle kolay olsa ya. O tamam. O zaman ben kaç kasa açtım bu kariyerimde bir bilsen abi. Kasalar ama dediğim gibi öncelikli şey değil. Bize böyle çok sağlam bir ev... Canlı mı lan o? Geyik canlı. Neyse tüfeği kaldırayım şimdi ya. Ah! Niye düşürdün lan? Al yeri, manyak mısın sen? Tüfeği... Ulan sıkmak da istiyorum ama. Şimdi etimiz var. Gerek yok yani. Bizim olayımız su. Su bulmak için de ne yapmıştık? Kar küremiştik. Onu erit. Bak bak, susuzluktan kondisyonum düşecek. Bu arada eksi on bir. Biraz üşüyorum. Evet. Ama çok önemli değil.
Mouth. So, so dry.
Panda üşümez de kız üşüyor ya. Oğlum kurt murt çıkmasın. Ben burada güneşin altında yapacağım ya. Aha şu ne? Ceset mi la o? Ha buralar aynı kalıyor. Bakayım. İçinden ne çıkmıştı bunun? Olur. İçecek. Sadece yiyecek. Tamam tamam. Şöyle yapalım. Ateş. Anladım anladım. Tamam tamam kızım tamam. Sinirim bozma. Fuel mu? Ha. Önce ağaç keseceğim değil mi? Doğru. Ağaç keseceğim. Ağaç kes. Tamam, bir ağaç kes. Yani. Panda kurt mu? Ne kurdu lan? Yok kurt murt arkadaşlar. Şimdi ateş yakacağım. Ya ne oluyor? Oğlum benim envanter mi boşaldı? Abi envanterim mi boşaldı benim? Kondisyonum düşüyor. Kurt sürüsü var. Lan nerede kurt sürüsü var? Dur, duruyor o. Ay çok zor ya. Duruyor oyun X. Hoş geldin dostum aramıza. Benim suya ihtiyacım var. Niye şey yapamıyorum ya? Benim benzinime ne oldu? Onlar düştü mü envanterden acaba? Materyal. Abi susuzluktan gidiyorum. Allah aşkına bir su. Ateş yakamıyorum ya. Soda, soda biraz şey yapar değil mi ya? Kalori dışında susuzluk da götürür. Doğru diyorsunuz ya. Allah Allah. İç bayım. Heh. Aynen. Aynen aynen. Lan iyice sadakladım ben. Bir de yorgunum. otuz iki oldu. Ama yorgunluktan kar yağışı başladı. Normalde kar yağdığında hava ısınır.
Oo. Ne oluyor lan gökyüzüne? Ya ben bir kıllanmaya başladım. Bu böyle olmayacak ama. Ayrıca klavyem takıldı. Kendi kendime sağa gidiyorum ben. Ben diyorum niye çapraz çapraz yürüyorum yengeç gibi. Yok bir dakika. Bir dakika ben darlandım. sekiz derece bak. Kar yağdı, ısınıyorum.
God, never felt cold in my
Yo- yorgunum, yorgunum. Tamam yorgunum, farkındayım. Açlık durumum ne? Bir yemek yiyeyim. Pişmiş et yiyeyim ben. Lan. Wolf meat. Hep et var ya. Şaka gibi. On pişmiş et ne kadar? Olsun, yiyelim ya. Bakayım. Hala aç mı? Açlığım mı arttı benim? Öleceksin abi. Durun lan. <laughs> Hiç yardımcı olmuyorsunuz. Tamam. Açlığı hallettim. Oo. Oo, benim bir şeyler bulmam lazım. Bir dakika. Böyle de olmayacak. Böyle de olmayacak. Böyle de olmayacak. otuz on. Ee, bir şey atayım ben. Etlerden birini atıyorum. Vallahi venison ne demek bilmiyorum ya. Etlerden birini atıyorum. yirmi dokuz kırk. Anam yorgun.
I lay down right here. And I thought I'd ever wake up again.
Yorgunluktan yorgunluktan eşya taşıyam. Bittim ben. Ve girecek hiçbir yerim yok. Kaldım ortada dımdızlak. Fikri olan ya kurt sürüsü geleceği bırakın. Yok, anlaşıldı. Su konusunda hiçbir fikrimiz yok. Tekrar bir ateş yakmayı deneyeyim. Niye yakmadı ya? Need fuel. Anam. Gittim ben. Ulan şuraya ulaşabilsem. Koş, koşamıyor da. Evet. Bayağı ağır çekim. Gideceğiz. Üşüyorum. Aha vallahi kurt diye diye çağırdınız kurdu. La onu niye düşürüyorsun? Lan tüfeği çekemiyorum.
Zaten kurt öldürmezse susuzluktan öleceğim. İleride ofis var. Kar yala. Vallahi yalasa deneyeceğim ama. Hadi, hadi kızım be. Biliyorum çok yorgunsun. Üşüyorsun. Susuzluktan da geberiyorsun. Şuraya kadar diren ya. Belki oranın içinde içecek bir şey çıkabilir. Ben niye ateş yakamadım ya? Bu arada sevgili bin sekiz yüz chat'teki arkadaşım. Hiç yardımcı olmuyorsunuz ama. Lan ne? Canı yandı kızın. Kızın canı yanıyor. Çığlık atmadan çevrede kurt var. Acaba uyusam susuzluktan ölür müyüm? Ulumayın lan. Ateş yakabilmiştik biz. Demek ki oyun yüklerken, evet. Oyun load ederken, aha bunlar da boş. Oyun load ederken o benim bazı yakıtları falan silmiş envanterden. Normalde ateş yakaya, yakabiliyorduk hatırlarsanız. Burada niyeyse daha sıcakladım ben. Bir dakika. Bir dakika. yirmi üç. Dayan kızım. Allah'ını kitabını dayan. Şuranın içine girelim. Çık çık şuranın içine. Zıplama yok bu arada oyunda. Çok çok kötü çok. Hah. Allah'ım. Boş mu? Ben buraları aramış mı? Hepsi boş. Hepsi boş. Hepsi boş. Ben öldüm. Ben ben öldüm. Ateş o barajda kaldı. Ofis var ileride. İleride fabrika var da. Bir saat dinlendirsem kızı. Hadi kızım. Bedroll. Bir saat dinlen. Yüzde yirmi. Yüzde yirmi. Yüzde yirmi. Yüzde on. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Susuzluktan öleceğim. Kalbim atıyor. Geçmiş olsun. Lan takılma. Aha. Bak takıl. Maalesef. Koşacağım abi.
Yüzde otuzdan yüzde ona düştük. Bir saatlik dinlenmeyle kafayı çizeceğim. İleride bir yer var, görüyorum. Yüzde sekiz. Yatağı bıraktım değil mi orada ben? Neyse artık yatak umurumda değil. Zaten ebedi bir uykuya yatmak üzereyiz. Oğlum bir ceset. Aha ev! Ananın ev. Kurt mu lan o? Aha koşamıyorum artık. Oğlum. Ya sen beni alırsın ya ben seni alırım.
Whew.
Ama istiyorum ki
I'm not sure I'm gonna make it.
ikimiz de birbirimizi almayalım. Sen oraya git. Ben şu eve gireyim. Yüzde yedi kaldım. Kurt yapma, gelme, tamam mı? Şu anda zaten kafa gitti. Hatun'un kafa gitti. O evde içecek bir şey çıktı, çıktı, çıkmadı. Artık yapabileceğim bir şey yok. Son direncim bu olacak arkadaşlar. Lan uluma. Kafasına niye sıkayım abi? Bırak şu anda. Canım yüzde altı, onunla mı uğraşacağım? Beni görmedi, gelmiyor. Gelmiyor. Gelirse öldürür zaten. Nişan bile alamam. Yüzde altı. Hadi ne olur o evde bir şey çıksın. Kamp ofis burası, başladığımız yer galiba. Başladığım yere dönmüşüm ben arkadaşlar. O yüzden aradığımız her şey boştu. Maalesef yapabileceğim bir şey yok.
I'm so tired. I just lay down right here.
Fırtına. Boş. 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 Allah kahretsin.
So cold. So cold.
Hepsini aramışım. İlaç da. Kendi var.
I need a drink.
İçecek bir şey. Şu verebilir mi acaba? Şeftali. Yakıtı al, odunları su yap. Kuru. Çikolata.
Ağrı kesici çaksam bir fayda eder mi ya? Hiçbir faydası olmadı. Uyursam ölürüm. Uyursam ölürüm. Uyursam ölürüm. Ulan. Burada ne yok, ne yok. Abi benim yakıtım nereye gitti bu oyunda ya? Nereye gitti ya? Yakıt bulamadığım için olmuyor. Kaldık.
I don't have much more in me.
Şunun içindekini yakıt sayar mı ya? Yok. Yok, bu da değil. Bari kurta sıkmaya çalışayım ya. Dışarı çıkıp. Ne yapayım? Yeniden deneyeceğiz şansımızı. Demek ki susuzlukta, de- dehydration'da böyle ölüyormuşuz. Ben neredeyim ya?
I just need to close my eyes.
Kurt oralarda. O zaman şu içerilere baktım ben. Buralar baktığım yerlerde. Gidiyorum. Kar kürü içeri getir. Kar kürüyüm getireyim de. Ateş yakamadık. Yakıt nasıl biter hala anlamış değilim. Sıkayım da bari havaya. Gel kurt gel.
Man, I could use a drink.
Artık haritanın başka bir yerini keşfedeceğiz. Ben lo, bayağı load'un kazını yedik ya. Normalde hatırlıyorum çünkü şey yapmıştık. Geçen kar küremiştik ve onunla su yapmıştık. Üste mi bakayım? Vay gidemem ki, bakıyorum da. Tablet var da tablet su temizleyici tablet arkadaşlar. Şunu diyorsunuz. Kullanayım da su yok. Su yok.
Üst kat, üst kata baktım ya. Ya bura, buralar full talan ettiğim yerler. Şurada bir ceset meset bir şey bulursam tek umudum o yani. Oğlum tableti iç ne demek lan? Hadi öl kızım, tamam öl de yeniden başlayalım. Vallahi ben de artık baya kötü acılı bir ölüm oldu, bakamıyorum ya. Storm Lantern Harvest mi? Nasıl yani? Hadi lan! Kondisyon yüzde bir. Bir dakika, bu böyle olmaz. Bir dakika. Bir dakika bu. Yuh! New, new Sprint Roll. Canko Dota.
I don't feel so good.
Hoş geldin abicim aramıza tekrar. Ee, bu çok fazla ya. Bunları atayım ben. Nasıl atsam? Hepsini mi atıyorum? Bir tane mi atıyorum? Üçünü atıyorum. Attığım halde mi böyle?
Surrounded by snow and nothing to drink.
Tamam tamam, susadın, anladık canım. Ee, bir tane daha atayım. otuz bir yirmi dokuz. otuz bir on dokuz mu? Çok da şey yapmadı. Bir dakika. Canberk hoş geldin abi tekrar aramıza. Can <laughs> kapat kapat herkes. Vallahi böyle oyun böyle, ben ne yapayım? Ben de ilk açtım lan ne oluyor dedim yani. Öyle. Hemen kaldığımız yeri yüklüyorum arkadaşlar. Evet, baraj çıkışında itibaren şey yapıyor, kaydediyor. Merak etmeyin, silahlarımız elimizde. Bakın hani şey yapıyordunuz ya, aman kayıt oldu mu olmadı mı? Oluyor. Zaten kendi kayıt menüsü diye bir şey yok, görüyorsunuz. Çıkıyorsun sen, o kaydediyor. Şimdi son durumu söylüyorum. yüzde kırk dörde kadar çıktı sağlığımız. Kurt saldırısında yüzde yirmi ikiye düşmüştü. Çok kritikti. Yalnız zaman da geçiyor ama neyse, neyse. Ee, biraz kendimize geldik. Artık eskisi kadar yorgun değiliz. Belki zaten aranızda Dota'dan dolayı tanıyanlar vardır. Tamam kızım dur ya. Dur, ben de biliyorum. Ya bir dakika, böyle olmadı bu Hunting Rifle Pre... Ya yok, ben böyle gidiyorum. Bana ne, ağır mağır gidiyorum ben ya. Boşuna da durmak istemiyorum. Atacak bir şeyim yok. Odun kesmen lazım. Atma, ateş ağırlarını. İki tane var diye attım ya. E, çok ağırız, ne yapayım? Ah kıyafet. Kıyafet. Geri... Downless ne lan?
At bunu. Giyinmediğim ne var? Basic yün şapka. Bir dakika, bunu giyinsem sıfır dokuz bonus veriyor. Tok kaç bonus veriyor? sıfır sekiz. Tamam, toku da düşür. Tamam. Şimdi ne oldu? Ekip. Oyun alfada bu arada. O yüzden daha birçok özelliği gelecek. Az üşüyoruz. Birazdan donacağız. O ayrı. Açlığımızı dindirdik. Çok susamışız lan. O niye öyle olmuş ya? Bir dakika. Soda var. Yok, bana su lazım. Aa, tabii. Burada kaydettiği için o hani karda su yapmıştık ya, onu tekrar yapacağız. Hadi gidelim. Su lazım. Mutlu olun.
Whew, this pack is getting kinda heavy.
<laughs> Muharrem Gün. Lan burada kurt murt çıkmaz değil mi? Şimdi etimiz çok fazla. Onu tekrar göstereyim. O yüzden artık şeyle uğraşmayacağım. Görüyorsunuz bak. Pişmiş etlerimiz, her şeyimiz var. Hatta fazlamız var. Kilo ağırlığımız var. Bir... Çok sinir bozucu lan. Üşüdünüz mü? Çok üşüdüyseniz sesi kısıyorum. Biraz ısınırsınız. Tamam. Abi yok böyle bir şey ya. Tamam, kıstım kıstım. Ben hoparlörümden de kısayım. Vallahi ben de hoparlörden kıstım. Yok böyle bir şey ya. O yüzden size çayınızı tazeleyin diye beş dakika ara veriyorum işte. Çay mı kahve mi ne yapıyorsanız. Tabii yani sıcak bir şeyler lazım bu oyunda. Tamam tamam hadi tamam.